Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Derya Kayaaltı. Bugün sizlerle D N A ve genetik kod ünitesinin üçüncü konusu yani mutasyon, modifikasyon, doğal seçilim ve varyasyon konularını işleyeceğiz. Öncelikle mutasyon nedir? Onunla başlayalım. Mutasyon, D N A'daki genlerin yapısında meydana gelen kalıcı değişmelerdir. Örneğin D N A kendini kopyalarken bir takım dizin hataları olabilir. Şurada normal bir D N A zinciri görüyoruz. Yani adenin karşısına timin, timin karşısına adenin gelmiştir. Ancak hatalı bir D N A zincirinde ise sitozin karşısına adenin nükleotit gelmiştir. Bu bir takım dizilimler canlılarda genetik hastalıklara ve bir takım anormalliklere neden olmaktadır. Örneğin hemofili, renk körlüğü, Down sendromu gibi genetik hastalıklar yanı sıra çift başlılık yılanda görüyoruz, altı parmaklılık ve dört boynuzlu keçi gibi. Peki mutasyona neler sebep olur? Yüksek sıcaklık, güneş ışığı, kimyasal ilaçlar, radyasyon, X ışınları mutasyona neden olabilir. Bütün mutasyonlar zararlı değildir. Ee, yararlı olanları da vardır, zararsız olanları da vardır. Mesela Van kedisinin gözleri zararsız bir mutasyondur. Yararlı mutasyonlar canlının yaşama ve üreme şansını arttırırken, zararlı mutasyonlar ise tam tersine canlının yaşama ve üreme şansını azaltır. Yararlı mutasyona örnek verecek olursak, bazı bitkilerde fazla sayıda tohum oluşumu bitkinin üreme şansını arttırır. Antibiyotik direnci kazanan bakterilerin ömrünün uzaması, genetiği değiştirilerek elde edilen bitkilerin daha dayanıklı olması ve yaşama şansının artması gibi. Dikkat etmemiz gereken nokta, eğer mutasyon üreme hücrelerinde meydana gelirse nesilden nesile aktarılır yavrulara ve kalıtsaldır. Eğer vücut hücrelerinde meydana gelirse yalnızca o canlıyı etkiler, yani kalıtsal değildir. Gelelim modifikasyona. Modifikasyon nedir? Çevre şartlarının etkisiyle D N A'da genlerin yapısında değil, sadece işleyişinde meydana gelen ve kalıcı olmayan değişmelerdir. Genellikle kalıcı değildir. Neler sebep olur? Yani çevre şartları nelerdir? Isı, ışık, sıcaklık, beslenme, basınç gibi etkenler.
Modifikasyonu ortaya çıkaran etken ortadan kaldırıldığında genellikle modifikasyon da ortadan kalkar. Örneklerine bakalım. Çuha çiçeğinin sıcak ortamda beyaz renkli, serin ortamda ise kırmızı renkli açması. Arı sütüyle beslenen arının kraliçe arı olması görüyoruz, daha iri. Polenle beslenen arının ise işçi arı olması. Sirke sineğinin on altı santigrat derecede yani serin ortamda düz kanatlı, yirmi beş santigratta yüksek sıcaklıkta ise kıvrık kanatlı olması. İnsanlardan örnek verecek olursak yazın ışık etkisiyle ten rengimizin bronzlaşıp kışın tekrar eski ten rengimize kavuşmamız. Beyaz kürklü Himalaya tavşanında bir deney yapılmıştır. Sırtındaki tüyler kazınıp buz torbası bağlandığında yine burada sıcaklık etkisiyle orada kahverengi tüyler çıkmıştır. Bu da modifikasyon örnektir. Ortanca bitkisinin asitli topraklarda kırmızı renkli, bazik topraklarda ise mavi renkli açması. Spor yapan kişilerin kaslı vücuda sahip olması. Birey sporu bıraktığı anda tekrar kasları eski haline gelir. Veya trafik kazasında uzuv kaybı olan sakatlanmalar da modifikasyona örnektir. Mesela e, trafik kazasında kolunu kaybeden bir insanın çocuğu kolu olmadan doğmaz. Çünkü modifikasyonlar kalıtsal değil demiştik. Çekirgelerin yine düşük sıcaklıkta benekli, yüksek sıcaklıkta beneksiz olması. Tek yumurta ikizlerinin de çevre şartlarına göre beslenme ve yaşadıkları bölgeye göre farklı boy ve kiloda olmaları da modifikasyona örnektir. Gelelim adaptasyona. Nedir? Canlıların yaşadıkları çevreye uyum sağlayabilmek için yaşama, beslenme, korunma, hareket ve üreme şansını arttıran her türlü değişimlerdir. D N A'da bu değişim olduğu için bu olay kalıtsaldır. Yani yavru nesillere, yavrulara nesilden nesile aktarılır. Ama bu süreç uzun zamanda gerçekleşir. Aynı ekosistemde bulunan farklı canlıların adaptasyonları benzerdir. Örneğin kutup ayısı ve kutup tilkisi. Her ikisinin de e, küçük kuyruklarının olması, küçük kulaklarının olması, kürklerinin beyaz renkli olması benzer adaptasyonlardır. Bunun yanı sıra farklı ekosistemlerde olan aynı tür canlıların adaptasyonları ise farklı olabilir. Örneğin aynı türe ait çöl tilkisi ve kutup tilkisine baktığımızda e, farklılıkları görebiliyoruz arkadaşlar. E, kürk renkleri farklı, e, kuyruk ve kulak boyları farklı.
Bukalemunun bulunduğu ortama göre renk değiştirmesi onun kamufle olup düşmanlarından koruma, yaşama ve üreme şansını arttırmaktadır. Ördek ve kazların suda yüzebilmek için ayak parmaklarının perdeli olması ona avantaj sağlar. Kartal, şahin, atmaca gibi yırtıcı kuşların gaga ve pençe yapılarının benzer olması, avlarını yakalayarak parçalayacak şekilde olması onun beslenme ve üreme şansını arttırmaktadır. Örneklere devam edecek olursak yine aynı türe ait e, kutup tilkisi ve e, pardon kutup ayısı ve boz ayıyı görmekteyiz. E, tabii ki boz ayı, e, kutup ayısının geniş tabanlı ayaklarının olması onun karda batmadan rahat yürümesini sağlar. Aynı zamanda daha kalın bir e, yağ tabakası vardır. Onun da soğuktan korunmasını sağlar. Sıcak çöl ikliminde yaşayan develerin kum fırtınalarına, kum fırtınalarına karşı uzun kirpiklerinin olması e, gözlerine kum dolmasını engeller. Veya su ihtiyacı için hörgüçlerinin olması, yağ depolaması onun uzun süre açlık ve susuzluğa dayanmasını sağlar. Su bitkilerinden nilüferin ise geniş yapraklı olması e, su kaybını arttırmak için, çünkü sulu bir ortamda, e, suda yaşadığı için adaptasyon sağlar. Sıcak bölgelerde yaşayan kaktüsün ise yapraklarının diken şeklinde olması onun su kaybını azaltır. Bakın bir böcek türü görmekteyiz. Aynen bir yaprak bitkiye benziyor. Kamufle olup onun yaşama şansını arttırmaktadır. Aynı şekilde köpek balıklarının sırt ve karın bölgesinin renklerinin farklı olması onun suda kolay görünmesini zorlaştırır ve avlanmasını kolay. Gelelim varyasyon, yani tür içi çeşitlilik nedir? Aynı türe ait olan canlılar arasındaki çeşitliliktir. Aynı türde olsalar bile D N A bilgileri farklı olduğu için çeşitlilik oluşmuştur ve yeni türlerin alt türleri olmasına neden olmuştur. Bu ne sağlar? Çeşitlilik ne kadar çok olursa adaptasyon da o kadar kolaylaşmaktadır. Bakın bir kurbağanın alt türlerini görüyoruz. Hepsi farklı görünümde. Veya insanlardaki farklı ırkların olması, çeşitli köpek türlerinin, kelebek türlerinin olması varyasyona örnektir. Doğal seçilim nedir? Çevreye uyum sağlayabilen, yani adaptasyon gösterebilen canlıların yaşaması, uyum sağlayamayan, yani adaptasyon gösteremeyen canlıların yok olmasıdır. Kısaca güçlü olanların doğada neslini devam ettirip güçsüz olanların yok olmasıdır.
Peki neler doğal seçilimde rol oynar? Savaş, kıtlık, hastalık, susuzluk, göç, rekabet gibi etkenler doğal seçilimde rol oynar. Evet arkadaşlar, konumuz burada bitti. Hoşça kalın diyorum.